Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz gibi Atabey. Onu şu an yerine koyacağız. Ondan sonra da hiperaktif alacağız. Yağmur yağmaya başladı. Yağmur yağmasaydı at binecektik. Evet, bu da ateş, bak atlara saldırıyor. Bak diş atacak birazdan. Bak geliyor. Evet, yağmur hala çiseliyor arkadaşlar. İki tane başlık aldım, götürüyorum şimdi. Evet, manejde ders var.
Buna bineceğim mi?
Yağıyor abi, aslında binmesem mi ya? Ya da sağda 8 çizeyim mi bir?
Yani zaten çok az bir vaktin kalır yani. 15 dakika binebilirsin bence.
Bilmiyorum ki.
İnce keçe bunlar mı? Toplayayım mı?
Evet abla. Nasıl?
Kamerayı koru yeter benim.
Gidiyor muyuz arkadaşlar?
Yo yo. Tamam, boş ver o zaman.
Kuruyu da al. Kuruyu da haha.
Urfa sana küsmüş.
Binmek istiyorsan yürüt.
Haberin olsun. Oğlum nereden bu takıldı bu dilimize ya?
Benim videomda var ya.
Evet arkadaşlar, İrem abla yardım ediyor.
Arkadaşlar merhaba. Çiftliğin en güzel kızı olmak çok zor. <laughs> Koyuyorum böyle.
Koy abla.
İğrenç kokuyor arkadaşlar.
Peynir kokuyor, bir şey olmaz.
Keyfin bilir. İstiyorsan yürüt, istiyorsan in.
Urfa sana küsmüş. At soyundurduk başkanım.
Ama gidesi yok. Bırak. İn.
Başkanım hepsini soyundurduk, bir ders veren at kaldı. Evet arkadaşlar, başkanı seviyoruz. Başkan canımız. Evet arkadaşlar, çiftliğimizin en yakışıklısı.
İşine bak lan.
Sergin abi güle güle.
Size güle güle. Ben buradayım. Siz gidiyorsunuz.
Hoşça kal.
Dikkat edin.
Allah'ın adaleti, Sergen Polat'ın asaleti.
Tamam.
Abla video çektirmek de istiyormuş.
Kim?
GoPro'ya el sallayalım arkadaşlar.
Şey abla.
Dedim o ne oradan sürünüyor. Tövbe bismillah.
Arkadaşlar görüşürüz.
Abla video çektirmek istiyordu. Keşke Fatih abi onunla çıksaydı.
Ne?
4 nal video.
Ya bugünlük böyle oldu. Ne yapayım? Aha benim halimi gördün daha.
Bir dahakine öyle olur ya. Sergin abi bugün çok yoruldu.
Ya her gün olacak diye bir şey yok. Ha?
Hatta beni de
Severek izliyoruz.
severek izliyoruz. Dört Nal Hayat. Takip edin, abone olun arkadaşlar.
O araba kaç beygir?
Like atmayı unutmayın.
Alttan doğru geçtim, beni başka bir şey zannettim.
Evet abi gel kameraya bir de sen, tam şu an saat 7.
Tam 7.
Tam 7.
7.45'te şeye giriyoruz. Çekiyor musun şu an? Bunda faya.
<laughs> Her şey kayıt altında.
En yumuşak tüylerini sana bıraktım.
Hangileri kaldı?
Güçlü kanı sana bıraktım. Ondan sonra bak bunlarda hiçbir şey yok. Bu sıradakiler senin.
Keşke şuranın bir bokunu alsaydılar ya.
Alır. Alır. Ya boş ver oğlum, boka bas boka. Düzgün yapıştım hala. Bak. Abi Uğur Bey sağ sokmamıştır.
Evet arkadaşlar, bu atımız çift atan at. <laughs> Düşen atına bakıyor arkadaşlar. Düştü ata. Götümü ısıracak şimdi.